Koy kapsülün içine, takviye gıda, tamam ver bakalım tedavi oluyor mu kadın?
Geleneksel tıp, yani ampirik bilgiye, gözleme, usta çırak ilişkisine, yıllar içerisinde birikmiş bilgilere dayalı olan tıp aslında birbirine rakip değildir.
Bu vesileyle Sayın Rektörümüz Alpay Arıbaş ve çok değerli öğretim üyelerine ve ekibine, bütün akademisyenlerine yürekten teşekkür ediyorum.
Kalp krizi geçirme riskini de artırıyor. İşte burada yapacağımız şey, Allah'ım yok böyle bir mucize. Beyaz dut kurusu. Değil mi? Kaynatıp suyunu içtiniz. Bak bakalım nasıl düşüyormuş.